Selam, bugün bir anımı anlatacağım. Ben geçen sene yanı yedinci sınıfken sınıfımıza yeni bir çocuk gelmişti. Çocuk aşırı yakışıklıydı. Geldiği ilk gün kendini tanıttı ve benim yanıma oturdu. Benim yanım boştu. Teneffüste bütün kızlar yanına toplandı tanışmak için. Ama çocuk hiçbiriyle konuşmadı. Derse girdiğimizde son dersti ve ders bedendi, günlerden cumaydı. Beden dersinde ikimiz de oturup bir şeyler yaptık. Çocuk benimle konuşmaya başladı. Sohbet ettik. Biz bütün ders bir şeyler konuştuk. Sonra ders bitti ve herkes evine gitti. Ben gittiğimde bir sürpriz bekliyordu. Çocuğu bizim altlardaki kiralık binanın balkonunda otururken gördüm. Çocuktan bundan sonra kurt bakışlım diye bahsedeceğim. Sordum kurt bakışlıma senin burada ne işin var diye. O da bana asıl senin burada ne işin var diye. Ben ben bu binada oturuyorum dedim. Kurt bakışlım da biz de buraya yeni taşındık dedi. Peki dedim ve gittim, o an fazla belli etmesem de gidince baya bir sevindim. Neyse işte ben kendi aklımda evde senaryolar kuruyordum kurt bakışlıma ilgili. Sonra bir anda zil çaldı, ben kapıyı açtığımda karşımda daha önce hiç görmediğim bir kadın vardı. Kadının yanında da kurt bakışlım vardı. Buyurun dedim. Kadın biz alt kata yeni taşındık galiba. Senin sınıfındaymış. Hem onunla konuşursunuz hem de ben sizinle tanışırım diye geldik dedi. Peki içeri buyurun dedim. Kurt bakışımla annesi hemen içeri geçti. Bizi de annemle onlarla beraber oturup sohbet ettik. Yani annelerimiz etti. Biz kurt bakışlımla sadece susup oturduk. Kurt bakışlımın annesi siz niye böylesiniz dedi. Hadi biraz odaya geçip oturun, hem birbirinize alışırsınız dedi. Ben anneme baktım, annem hadi anlamında başını salladı. Ben ayağa kalktım, kurt bakışlımın yanına gittim. Hadisine gidelim dedim. O da ayağa kalkıp peki dedi. Odan nerede diye sordu. Şurada diye gösterdim, odama gidip oturdu. Ben ona eşyalarımı, kıyafetlerimi fefelene gösterdim. O da çok beğendi. Ortak noktamız çok çıktı. O da anime seviyormuş ve Blink'miş. Ve daha fazlası. Gel, yeni. Neyse işte biz kurt bakışlımı baya sohbet ettik. Akşam oldu ve evlerine gittiler. Ben onları uğurladıktan sonra odama gittim ve baya bir mutlu oldum, sevindim. Gece uyuyamadan kurt bakışlımı düşündüm. iki.